Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu evet arkadaşlar uzun zamandır uzun uzun zaman sonra yine video çekiyorum. Korona zamanında hazır okul tatil olmuşken ve bugün dış ses de bizimle.
Merhaba.
Evet, dış ses de bizimle arkadaşlar. Şimdi
Of, sülük atacağız değil mi?
evet. Artık artık bu oyun yenilendi.
Of, çok artist. Aynen, füzyon filan geldi. Sülük füzyonu. Ha. Ama ikili yapsaydın keşke.
Atalım şöyle. Tam da olacaktı orada.
<laughs> Belki atmışındır, atmamışın. O değil de bunun niye Türkçe dili yok?
Türkçe dili. Aynen ya.
Türkçe dili yok arkadaşlar bunun. Neyse.
Arkadaşlar bu arada arası takılıyor bu oyun. Donuyor. Sonra donma şeyi geçiyor yani.
<laughs> Kapsüllere bakın, kapsüllere. <laughs> Eli Şahin'i içine sığdırır.
Aynen adam içine girebiliyor.
Acaba onu şeyle atıp yapınca ne olur?
Başlıyormuş. Evet arkadaşlar. Şimdi sandık kazandık.
Şimdi bu tuhaf kutumuzu açıyoruz. Sandığımız. Instant cheese.
Bas bas.
Anında sandık.
Yaşasın.
Ve yeni sülüğümüz mor mor gözü var. Çok saçma.
Mor gözü mü var? Aynen ya. Koy.
Mor gözü var işte bak. Mor mor gözü var.
Tamam. Evet. Çok eğleneceğiz. Bu arkadaşlar bu oyunun yeni sürümü geldi. Muazzam, muhteşem. Değil mi arka ses?
Arka ses değil abi, dış ses.
Dış ses işte. Değil mi?
Evet. Oo, sülükler kapışıyor. Ips, ips. Ha, olmadı. Şimdi biz büyük atıyoruz. Aa, yoksa adamınki yenilecek mi bu sefer? Adam nokta atıyor. O noktalar ne? Noktalar kaç vuruyor değil mi?
Hmm, olabilir.
Of abi, yeni sülüğü birleştirsene.
Dış ses.
Efendim.
Sence bu eski sürüm mü daha iyiydi yoksa böyle normal daha mı güzeldi?
Hmm. Uf, buz duvarı yapıyor. Bilmem ki.
Hmm. Tamam o zaman.
Niye attın abi? Aa, atmak hepsi.
Bu oyunu kesin ben kazandım ya. Bitti bu iş. Bu, bu iş bitti.
<laughs> Sana da bunu layık görüyorlar.
Ne?
Sana da bu kutuyu layık görüyorlar hep. <laughs>
Aynen ya. Başla böyle, sonra ben muazzam kutu alırım Allah izniyle.
Ciddi mi? Bunun içinden de sülük çıkacak mı?
Evet.
Sandık diyordum buna. Bu da instant cheese. Anında sandık.
Az kalsın elması basacağım zannettim arkadaşlar.
Of, yeni sülük. Speed Pinker.
Son bunu kamikaze gibi.
Kamikaze demekti değil mi? Of. Buna bir inceleyek bakalım. Oo, siyah siyah gözleri var.
Hmm, kaç vuruyor bu?
dokuz canını veriyormuş. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Ee, karakterimizin canı sülükler sayesinde artıyor.
Evet arkadaşlar, size çok önemli bir şey söylemem lazım. Ara sıra böyle değişik videolar yapıyorum. Siz videolarımın içine yorum yorum yazarak şu videoları öğrenebil, öğre, şey önerebilirsiniz. Uygun olur değil mi dış, dış ses?
Uygun olur da abi lütfen peklerine dikkat edek. Yedi peki geçmesin.
Hmm, atayım mı dış ses?
At at.
Dur ben hazırım.
Adam da atacak yalnız.
Adamın burnundan geldi. Uy, çok güçlü olduk dış ses. En güzel anım.
Abi güçlü olduk da en güçlü sülüğümüzü engellediler.
Ya bir daha dalıyor.
Nasıl dalıyor abi? Düşman havuz mu?
Dış ses Allah. Mantıklı. Evet arkadaşlar.
Soğuk espri benden sorulur. <laughs> Çok da soğuk değildi.
Atalım.
Gerçi hava soğuk ama. <laughs> Ay espriden kendimi tutamıyorum.
Oo.
<laughs>
Adam da benim sülüklemi tutamıyor. Direkt alıyor sülükle.
Abi sülükler de havuz değil ki ama.
Zafer.
Victory, zafer. E yine aynısını verdi.
Ne?
Yine aynı kutuyu verdi.
Biz buna mı layığız be?
Aynen abi, ben de aynı şeyi diyorum. Biz buna layık değiliz. Değil mi izleyici?
Biz buna layık değil. Ama daha güzel açacağız. Az kalsın elması basacaktım vallahi. Hmm.
Güzel güzel.
Bu sefer yavaş yavaş açalım değil mi dış ses?
Evet yavaş yavaş. Oo, bunlar kiraz mı yiyor?
Hmm.
Of, yeni sülük. Bu ne ya? Alnında dört tane gözü var bunun.
Bakalım.
Dur bakalım. Minik minik gözleri var.
Bak sülük titriyor şu kapsülün yukarısında.
Şimdi durun.
Şimdi kaç canı varmış bunun? on üç.
Hemen de bakıyorsun siz.
Tuhaf bir sülük.
Şimdi.
Yıldızları varmış bunun.
Yıldızları mı?
Evet baksana bir yıldız. Ondan sonra bu da bir yıldız. Şu iki, bu üç.
Haydi o zaman.
O değil de şu kırmızı olan beş level mi diyordu?
Hangisi?
Ee, hani şu ateşli.
Hadi başta öyle açıyorlar ya.
Ha, ondan üç yıldız demek ki. O değil de onun özelliği ne acaba?
Ee, evet.
O değil de o kamikaze çok hızlı. Oo, paragraf geçiyor ve biz ne dediğini hiç anlamıyoruz.
Çok muhteşem. Hiç güzel değil.
Uf. Abi o yeni sülüğü birleştirsene.
Dış ses bak şimdi ne yapacağım.
Ne yapacaksın?
Hayır ya. Tam da yapacaktım hemen arkasından. Çok güçlüyüz. İşte bu. Adamı burnundan getirme taktiği var.
O üçünü de kritik atmayı nasıl becerdin?
Şimdi dört olacak bu sayı. Hadi ya yavaşladık biraz. Hadi evet. Ne oluyor ya?
Uf, buz duvarına çarpacak. Uf, duvar bunu yendi.
Ben çok...
Abi o yeni sülüğü atsana, yeni sülük ne işe yarıyor çok merak ediyorum. O değil de şu kırmızı çok iyi vuruyor ya.
Hangini sürük? Hangini sürük ya?
Şunu şunu. Eyvah, engelleyecekler abi.
Hayır asla bizi engelleyemeyecek.
Aa, çarptı. Aa, niye bu kadar yavaş bunlar? Yavaşlatıyor demek ki.
Bu sefer kızdım. Çok kızdım ben.
Kız abi kız. Abi o değil de biz kız değiliz ki. Niye kızıyoruz? Ha doğru, kızmak anlamında kız. Unutmuşum.
Evet hadi. Saldırı zamanı. Ve mutlusun.
Ha çok yavaşlar.
Bu iş burada bitti. Yine bu, yine bu ya.
Niye hep bunu veriyorlar bize?
Bu sefer üçlülük vardı ya.
Şimdi ne çıkacak acaba? Of. Bu sefer dört tane çıkartırlar. Aa, o ne?
Bakayım.
üç saniye onu da şey yapıyoruz da.
Ne çıkacak bundan ya? Evet, yavaş yavaş açıyoruz. Bakalım. Hmm, hmm.
O güzel çıktı yalnız.
Oh hele şükür.
Of.
Şimdi öbürünü pimpirik ederler. Ne oluyor ya?
Aa, yükseltecek miyiz? on altı altın mı kazıkçılar?
Burada ünlemler. Evet hadi bas bas bas.
Neden sıradaki savaş yerinde ünlem yazıyor? Of, bu sefer kutupta yarışıyoruz. Buzulun derinlikleri.
Aynen.
Harika. Of, birazcık ben birleştirebilir miyim? Birazcık ben birleştirebilir miyim abi?
İyi tamam, birleştir.
Yuhuu. Ne yapacak bakalım? Frostworm. Dur. Ben sizin için hemen çevireyim. Ee, kutup solucanı demek.
Evet, kutu solucanı. Şimdi bakalım. Muhteşemiz.
Frost kutup mu demekti ya? Buzul demekti sanki. Olsun, buzul solucanı, kutup solucanı umurumda değil. Oo, sahaya buz yaptı. E, kırsana abi onu. Bak böyle yakındaki üç şeyi birleştirince kırılıyor. <laughs>
Oy.
Ya bak yakındaki üç şeyi birleştir kırılıyor. Bak. üç hamlede kırılıyor galiba.
Bakayım.
Evet, üç hamlede.
Oo.
Bak şöyle yapalım kır.
Bu, bu yeni çağ bir taktik. Ama sonumuz geldi.
Ee, kaç vuracak acaba? Adam bize buz kütlesi atıyor. Uf, beş vurdu.
Hadi bakalım. Çok az. Tamam. Hemen.
Adam da nokta atıyor. Noktalar ne işe yarıyor?
Hiçbir şey yaramıyor.
O değil de bizim sülüklerimiz noktalara takılmıyor.
Hiçbir şey yaramıyor.
Of, adam bizim sülüğümüzü engelledi. Of, bunu da engellesin de görelim. Yuhu. Bir canı kaldı, bir canı kaldı, bir canı kaldı.
Haydi. Haydi. Dört. Mutlu.
O değil de bizim sülüklerimiz niye bu kadar az vuruyor?
Ha hele şükür.
Oo, bu sefer artist sandık. Kristal. Zor açılır bu, on iki saatte açılıyor galiba.
Evet ya aynen.
Genellikle bütün sand- kristal sandıklar on iki saatte açılıyordu, ondan dedim.
Evet dış ses.
Oo, reklam da geldi.
Bu ne ya?
Harika. Aa, altın verdiler.
Bakalım bunları.
Bu ne? Aa, kristal sandık verdiler bize.
Bakalım. Bu ne?
Yavaş yavaş açak. Oo, üç bin. Oo, iki yüz elli. Of, yüz elli.
Ne? Ciddi misin ya?
Of, yeni sülük. yirminci seviye mi?
Oh my god. Biraz coşalım değil mi?
yirminci seviye. yirminci seviye geldi.
La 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 la.
yirminci seviye. Yok artık. Aa, otuz dakika mı?
Hayır.
Niye üç şeyle açıyorsun ki?
Evet. Çünkü yeni bir sülük çıkacak değil.
Of, yeni sülük.
Evet. Siz şöyle çöplüğe gidin.
Bu nasıl iş? Abi yirminci level sülüğümüzü katak. Çok merak ettim, çok merak ettim, çok merak ettim.
Hı.
Çok merak ettim ha. yirminci seviye sülüğümüzü katak. Ne olur, ne olur.
Ciddi misin ya?
Evet, evet, ne olur.
Yiğit sen bile.
Hatta o altıncı level yerine katak. Şunu da katak, evet.
Bunu da katak. Bunu da katak.
Ama o ikinci seviye, onu da katak.
Haydi.
Of, inanmıyorum.
Hmm, evet.
Evet. Evet. Hadi hızlı bitirek bu maçı.
Evet.
Of, düşmanın yedinci seviyesi var. At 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 şu sülüğü. At at.
Bu kadar merak olmaz ya.
O ikili mi de oldu? Harika.
Ha, ne oluyor bu?
Of, şahmat. Çok iyi.
Bu sülüğü kukla gibi kullanırız abi ya. Evet.
Ya yine mi bunu verdiniz?
Evet arkadaşlar.
Ya vermeyin ama artık bunu ya.
Evet arkadaşlar, videomuza abone olmayı unutmayın.
Ve arkadaşlar ben yine burada böyle esprili esprili dış seslik yapayım diyorsanız videoma like atmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar, ve yorum da yapın hangi oyunu çekeceğim hakkında. Böyle sizin için değişik karışık popülerler, popüler olanlardan, güncellemesi olanlardan çekiyorum. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.